Oh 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 oh.
Anam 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 anam.
Anam, <laughs> nasıl da asılıyor.
Vay babam vay.
Vallahi billahi var ya, kalama sesi var ya, yıkıyor ortalığı. Bak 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 bak. Şuraya bak ya şuraya. <laughs> Vız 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 vız. Oh. Oh oh oh. Oh. Aslanım be. Bilal abi çok büyük bu. Komutanım çok büyük.
Çok büyük Ahmet.
Komutanım çok büyük. Evet arkadaşlar, Karaduman Vlog T V kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi ay arkamda böyle biz bu saatlerde balığa çıkıyoruz. Her zaman dediğim gibi balık yakalamak kolay değil ama bu zevki yaşamak ayrı bir şey. Arkadaşlar da hemen oltalarını atmaya başladılar. Mehmet Asubay'ımız, işte Ahmet arkadaşımız. Bakalım ne çıkacak, hakkımızda bildiğimiz yok.
Buradan burada da sorunu gördüler.
<laughs> Şu anda pipet pipet muhabbetimiz başladı. <laughs> Abi cikle mi pipetle mi? Ama pipet yakalıyor arkadaşlar. Yani altını da onu çiziyorum. Şimdi, pipetin icatçısı burada.
Yani o e,
Yani daha doğrusu
re, re, reklama gerek yok.
<laughs> reklama gerek yok arkadaşlar. Biz bu reklamlardan ürün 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 tanıtım reklamı almıyoruz. Kesinlikle onu da söyleyeyim.
Yani
Yani bu kendi aramızdaki şey, muhabbet. <laughs>
Emre gelsin pislikler.
Ha bak Emin, Emin duyuyorum birader, bu hafta gelmedim bak. <laughs> Bu pipet muhabbeti sağa geliyor ha. Balıklar da sağa gelecek bak, haberin olsun.
Bu hafta alkışlar Faruk ve Emin Başkan için.
Ha. Bir daha söyle komutanım.
Faruk ve Emin Başkan için alkışlarımız.
Ha bak Emin, senin havuzunda şu anda haberin olsun ha. Mehmet Asubay senin havuzunda birader, haberin olsun.
Mekanın sahibi geldi, merak etme.
<laughs> Aynen, mekanın sahibi geldi.
Gelin kendiniz yer oğlum.
<laughs> Siz siz bu hafta gelmem böyle balığa. Tamam mı? Biz sizin yerinize güzel balık tutacağız inşallah. O zaman bize rastgele arkadaşlar. Hadi bakalım. Oltamızı suyla bir buluşturalım. Attım ağzına, düşsün boğazına diyoruz. Bakalım. Oltamızı şimdi suya attık. Bu hafta çorbaları kim ısmarlayacak hiç bildiğim de yok ama balığı yakalayan çorbadan yırtacak. Yakalayamayan ısmarlayacak.
Heh, bu kadar. Başarılı.
<laughs> Başarılı. <laughs> Çorbayı yakalayamayan ısmarlayacak. <laughs>
İyi bir çalışmanın birinci kuralı plan.
Aynen.
Planı yap.
O ona özel bir iş.
Bitti mi?
Tabii bir sefer tutuversen var ya, bir sefer tutsan o ışığı alıyor zaten.
O ona özel bir iş.
Şimdi e, hava biraz karanlık olduğu için ciklerimize glow vuruyoruz arkadaşlar. E, vurduğumuz glow hani balıkların e, daha çok dikkatini çekiyor. Suyun altı tabii ki biraz daha karanlık, bu görmüş olduğunuz ortamdan, yani şu andaki havadan daha karanlık olduğu için glow vuruyoruz. Olur yani, avcı balıklar olursa atlaması kolay olsun diye şeye, sahtemize. Şimdi denemelerimize devam ediyoruz.
Bakalım bu hafta balık yakalayabileceğiz mi? Onu da bildiğimiz yok. Böyle konuşuyoruz ama ne derler ona? Her hafta kedi bal yemez.
Keyfine bak. Nereden?
Bak oradan atarsan var ya, şurası, ha orası çok rahat olur senin için.
Se- seni oradan yorulmazsın en azından. Dalga zaten hiç olayı yok.
Arkadaşlar e, şu anda bulunduğumuz nokta az önce fark ettim. Şöyle şu ufuk çizgisinin olduğu yerde Kıbrıs var. Yani şu görmüş olduğunuz yerde şöyle Kıbrıs dağları gözüküyor. Beşparmak dağları. Ee, bizim bulunduğumuz bu yerdeki yaşayan bir takım arkadaşlarımız hep derdi Kıbrıs'ı sabahları biz görüyoruz diye. Ben de ilk defa böyle bir olaya şahit oldum. Yani şu ufuk çizgisinin olduğu yerde var. Yani videoda şimdi yaklaştırabildiğim kadar size yaklaştıracağım ama ne kadar yansıyor ben de şu anda kestiremiyorum. Ee, olduğumuz yerden Kıbrıs'ı görebiliyoruz. Ee, Kıbrıs'taki balık avcısı arkadaşlarımıza da selam olsun. Bizi izleyen bütün Kıbrıs'taki e, soydaşlarımızın hepsine buradan Türkiye'den selam olsun, Gazipaşa'dan. E, avımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşte bu. Devam ediyoruz. O balığı çeksin. Hadi bakalım. Hadi oğlum.
Ya aşağı ineceksin ya oltaya çekeceksin.
Kok şeyi, e, ha komutanım sen topladıysan bir ayarı ver ver.
Kakıca gerek var mı? Yok işte.
Of of süper. Nasıl Ahmet basıncı? Oh. Kalkacak gerek var mı? Arkanda kakıç bak.
Alırım ben önümde ya.
Kakıç çekse arkanda veri ver.
Yo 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 alırım.
O büyük birader ya.
Gel oğlum.
Aa, ka kalamaya bak, kalamaya, kalamaya. Allah aşkına.
Yavrum, yavrum, yavrum.
Oo, kalamaya bak abi, kalamaya. Abi kalamaya bak. Şuraya bak ya. Kalama.
Komutan, komutan kilitlendi, kilitlendi.
Harika. Kolun yoruldu mu?
Uh. Wow. Bir şey söyleyeyim mi? Kakıcı vereyim ben sana, dur. Bir dakika. İşi şansa bırakmalım. İşi. Ne oldu? Kuyruktan mı yakalanmış? Aha, süper. Süper ya. <laughs> Aynen.
İşte bu.
Kuyruktan yakalanmış ya.
Yok kuyruğu, kuyruğa dolanmış ya.
Sağ olsun ya.
Ha.
Başı dönmüş lan şeyin.
Aynen. Ulan dedik herhalde yirmi kilo var balık, on kilo var dedik ya.
Komutan sözü bırakıyor.
Ahmet harikasın ya. İşte bu. Süper. O zaman bize rastgele. Attım ağzına. Düşsün boğazına. Evet arkadaşlar, az önce bir tane de balık kaçırdı arkadaşımız. Şimdi o kaçan balığın ifadesini merkeze çekeceğiz. Hesabını bir soracağız. Niye kaçıyorsun sen diyeceğiz. Komutanımız yanımızda. Soru, soruşturmayı bizzat komutana yaptıracağız. Emin, Emin Usta bak. Aa, bak komutan ne diyor, duy.
Ahmet iniyor be.
Hemen iniyorum abi.
Aynen, kakıca gerek var.
Oo.
O bir dakika dur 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 kakıcı getiriyorum.
Dur komutanım zorlama. Komutanım zorlama.
Bir dakika, hiç zorlama. Az önce kaçtı zaten. Allah Allah. Dur abi.
Harika.
Dur komutanım şey yap.
Harika.
Ha. Dur dur dur, sıkıntı yok.
Sesi duysun lütfen dostlar.
Vay be. Vay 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 vay.
Evet, evet.
Bak şu an. O arı vız vız.
İşte bu.
Allah dalgalı.
İşte bu.
Komutanım sakın zorlama, kaçmasın. Bu balığı alacağız inşallah. Emin Usta'ya da selam olsun.
Allah'ın izniyle.
<laughs> Aynen.
Emin Usta balığı zor çekiyorum. Seni seviyorum ha.
<laughs> Duy duy Emin Usta bak. <laughs> Emin kardeşim vallahi var ya. Senin havuz.
Ama Ahmet Usta'nın taktiğiyle aldım balığı.
<laughs> Aynen.
Zikzak çiz dedim.
Gelsin gayrı balık.
Az saralım. Oo. Az daha.
Tamam, yoruldu. Yoruldu, taş altı yapacak. Taş altı yapacak. Taş altı yapacak.
Yaptırma, yaptırma arkadaşlar.
Ha, dola. Dola komutan.
Toptan tutuyor.
Pompala. Pompala. Dur. Dur dur dur. Bir dakika. O bitti.
İşte bu.
Bizim o ya artık. İşte bu.
İşte bu.
Bizde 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 gayrı.
Abi. Emin, Emine lütfen selam söyle. Mekanın sahibi geldi.
Kakıcı çekiyorum.
Emin'cim kusura bakma.
Çek, çektim.
Çek. Bu havuz benim artık.
<laughs> Aman.
Aha da bu belgem. Tapum.
Komutan şu balığı bir sağlam alalım.
Allah Allah.
<laughs>
Komutanım şeyden tutma. İçinden girebilir.
Akıcı.
İşte bu ya. Olay bu. Hadi ava devam o zaman. Abi şşt, bir dakika, nasıl olacak bu iş? Çorba bize kaldı ya.
Abi ne yiyeceğimize karar verelim. Önemli değil.
Siz siz çorbayı düşünün şimdi. <laughs> Çorba bize kaldı vallahi. Aha attım bakalım, hadi oğlum. Lan yakalanacaksanız yakalanın bak. Arkadaşlara çorba feda olsun, önemli değil. Neyse şöyle bir balık yakalansın da çorbadan yırtalım ya. Çorba bize kaldı vallahi.
Çorba ne içeceğiz?
Abi soracağım hangisi taze?
Abi siz... A
Adam kelle paça derse hangi kelle diye soracağım. Kelle paçası mı?
Abo. Allah Allah. Masraf çoğaldı arkadaşlar vallahi. Balık yakalayamasak var ya yandık yandık. Yakalasak da artık bu saatte sonra geçti.
Aynen.
Çorbalar bize kaldı bu hafta.
Yakalasın da.
Yok, çorba bize kaldı canım. Şimdi işin doğrusu.
Ha. Sporu iki yaparsan
Hah.
O olur.
kusura bakma. Elin götünde çıkarsın çorbacıdan.
<laughs> Emin baba gör birader gör. Ah ulan beni yalnız bıraktın vallahi ya.
Ahmet'ten bir numara yok.
Ah.
He?
Aldım bir kere.
Aynen. Ha!
Yavaşlat, yavaşlat, yavaşlat.
Biraz yap.
Aldım. Helal.
Helal sana.
Evet, lütfen, lütfen.
Vallahi aldı.
Hayır, bu da Faruk kardeşim.
<laughs> Oo!
Anam.
Kalamanın sesine bakın. Ahmet sen yardım et ona Ahmet. Of.
Ama iki defa hamle yaptı.
Gördüm gördüm. Hamleyi güzel yaptı. Asıl.
Abi her işte bir patron olacak. Bak koç beni yönlendirdi.
Ha atladı, benimkine de atladı.
Yavaş dedi. Hemen vurdu.
Aynen. Benimkine de atladı da. Ah be.
Iskaladı mı?
Iskaladı ıskaladı.
Kusura bakma, çorba sende.
<laughs> Kesin kesin gayrı bu saatten sonra.
Kurtulması ihtimalim yok.
Aynen, kurtulma şansı kalmadı. Çorbalar bizde. Duruyor mu balık daha?
Vuruyor, vuruyor.
Oo, bu seferki de büyük ha. Manyak.
Ahmet takımları hadi be.
Ne oldu?
Bak ya.
Şey, kam şey al, kakıcı al da ne olur ne olmaz. Hadi be. Atla be. Hadi. Of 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 of. Allah süper süper ya. Şöyle. Heh. Aa bak o büyük ha bak. Ulan kakıcı almadınız siz ya. Birader. Niye almadın kakıcı? Yapma ya.
Değil mi?
Misinayı mı kopardı? Balık büyük ya.
Büyük büyük sağlık olsun hadi. Hiç önemli değil.
Abi bir kakıcı neyse.
Ahmet bir şey değil ya, patlasın ya.
Uğraşmayın, bir ben kolaydan. Geldi.
Sağlık olsun arkadaşlar. Balık kaçtı. Yani kaçan balık büyük olur diyeceğiz de inan balık da büyüktü <laughs> yani. iki kilo, iki kilonun üzerindeydi balık. Neyse sağlık olsun.
Sen sonuçta geldin sana.
Vallahi ben de kakışta he aynen.
Takım yapamam ya.
Şey öyle durumda var ya Ahmet, kakıcı atı vereceksin hemen. Su, sudayken balık. Yoksa balık her an koparmaya meyilli zaten.
Bu patlattı ya.
Ya işte işi
Hadi ya, aynen.
Oh, süper olsun.
kaçan balık büyük olur. Hiç kafa yorma. Alır gelir şimdi onu ifadesini alırız neye kaçmış. Yapma.
Ha, çıkar.
Oturmamış tam olsun.
Dedim ya size. Balıklar.
Abi yakında aldığı için oturmuyor.
Vay arkadaş.
Sevindiğimden çok seviyorum ya. Nazar mı diyelim? Göz görmedi daha kayıt ama. Ama oturmadım.
<laughs>
Oturmadı. Oturmadı. Oturursa onu alırdı.
Elbette oturdum.
Arkadaşlar balıklar misinayı kopardı. Yani bugün balıklar zaten büyük olacağını tahmin ediyorduk da. Şu anda Ahmet arkadaşımızın şeyine bir alacağız. Abi az daha şöyle şey yap.
Evet.
Hah, tamam.
Komutanım sağ sende, ona göre.
Aynen.
Yokluğum aratma. <laughs>
Vallahi ha.
Burada on bire kadar balık aldık biz komutanım.
Oluyor değil mi?
Aha. Bura güneş on bir on bir buçukta geliyor. Teşekkür ediyorum kardeşim ya.
Eyvallah kurban.
Balığı bıraktın.
Yok yok olur mu ya? Sizin yakalamanız bile bana bir şey. Sizin yakalamanız yeter ya.
Hepimiz yakalayalım.
Şimdi şunu şu şekilde bağladık abi.
Hepimiz yakalayalım.
Ondan sonra böyle birkaç turunu şimdi indirebilirsin abi aşağıya. Bunu böyle birkaç tur.
Klips, bir klips bulayım ben sana.
Şimdi iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar ben bunu böyle sayıyorum. Çünkü bu bunun da bir sayısı var. on tane sardık mı yetiyor.
Sende klips var mı?
Var var, klip de var.
Tamam. Benim
Hepsini yaparım şimdi. Şimdi teslim edelim.
bende o yok.
Var var, klip de.
Hadi komutanım.
Bak sana şey avans verdi şu anda.
Bak.
Aynen.
<laughs>
Komutanım dörde üç yüz ona göre.
Aynen.
Vallahi ne kaçırttık ya.
Aynen. Şöyle ıslatıyoruz.
Yorucu da ya.
Ya.
Yani
Vallahi billahi.
Be,
Şöyle sağdan sağdan yandan yandan gidiyor. Sağ taraf kas yapacak.
be, ben dedim de bana gülüyorlar biliyor musun? Hani diyor mu balık yakalansa çekecek hal kalmıyor diyorum.
Gidiyor. Ha ha vallahi.
şey ya.
Bazen diyorsun şimdi vursa ne yapacağım diyor.
Tabii o da oluyor. Ama şöyle bir şey var. Pipetler gerçekten hani ee, kendini kanıtlamış şekilde.
Harika ya.
Bir de ben bunlara biraz oje moje ruz makyaj yapıyorum.
<laughs>
Abi bakım her yerde gidiyor demek ki.
Tabi balıkta bile bakımlı şart abi.
<laughs> Vallahi.
Allah Allah ya.
Manikür, pedikür hepsi olacak.
Vallahi.
Yoruldum ya. Lütfen sahaya diyorum.
Buyur abi.
<laughs>
O zaman ne diyelim? Şöyle attık ağzına, düşsün boğazına mı diyelim?
Aynen öyle diyorum.
Haydi o zaman. Boğazına düşürdük.
Bir dakika mola veriyorum. Sağ şans
Ama iki Ahmet var hangimize?
Ya sana şuna söylemeye gerek var ama asıl ihtiyaç olan orada.
<laughs>
Aa.
Çorbacımız orada. Aynen. Sağa doğru atabilirsin ha.
Oo! Aldım. Aldım. Oh! Oo! Oo! Oh! Önümde atladı. Önümde nasıl? Allah! Arkadaşlar.
Hani?
Oo! Oh! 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 <laughs> Çok büyük bu.
Tamam ben buradayım. Hangi söyleyeyim?
Komutanım kalk. Komutanım.
Abi hangi?
Komutanım dur.
Çorba hangi söyleyeceğim?
Komutanım yoruyorum balığı şu anda. Çok büyük.
Sen gel buraya.
Dönüyor. Allah. Oh.
Hadi be.
Elim ayağım titriyor. Dur dur. Komutanım. Ha.
Sağlık olsun.
Komutanım. Balık dönüyor şu anda. Hadi. Oh. Ahmet dolaştırabiliriz Ahmet. Öneye geldi. Yapma. Komutanım geliyor. Dur. Ahmet, Ahmet, Ahmet kaç kaç. Geliyor. Dur. Dur komutanım. Dur dur dur. Bir dakika geliyorum, yanına geliyorum. Geldim. Geldim gel.
Boşluğa al.
Geldim gel.
Boşluğa al. Boşluğa al.
Aldım aldım. Dur neredesin?
Burada.
Dur. Dur.
Boşluğa al, başına sokma.
Dur sen elini salla. Dur. Bir dakika dur. Çıkarıyorum yukarıya dur. Geliyor. Dur. Geliyor geliyor geliyor. Bak. Süper.
Tamam.
Bak bak bak. Bak bak bak. Tamam. O öldü. Tamam. <laughs>
Patlattı. Vallahi değil mi?
Abi ne yaptın ya?
Neydim dibinden patlattı.
İşte bu abi ya. Balık bu ya.
Ahmet direkt şey bağlasak ne olur?
İki oyuncumuz sakatlandı.
Olay bu. He?
Direkt bağlasak.
Olur olur o da olur.
Bir bağla bana sana.
Süper be işte bu. Balığımızı hemen suya atıyoruz. Geldim kardeşim. Bu arada hayatımda bak cik bağladım, iğne bağladım, misine bağladım. Bu arada işte kendi ya
Çor çorbadan yırtmak üzeresin.
Aynen bak kendi yaptığım pipetle yakaladım bu arada.
Vallahi.
Tabi tabi Ahmet'e de dedim. Ahmet de dedi üzerinde yeşil varsa balığı alır dedi. Ben de gerçekten tek gele böyle yeşil yeşil. Hayatımda ilk defa pipet bağladım. Kendi bağladığım pipetle de balığı yakaladım. Gelsin abi. Dur. O biraz şöyle bir yüzsün. Şöyle bir yüzsün, bir bu tarafa doğru yürü. Ha. Ayarı ver. Of of of.
Vallahi bu Faruk kardeşime gelsin ya.
Bu fa e, e, Emini bırak. Dur. Dur dur. Lan. Ha.
İşte bu.
Uy.
Ahmet bak Ahmet kakıcı gece.
Ah. Tamam. Al komutanım işte bu.
Bir resim at alayım lütfen.
Evet abi.
Sonra, sonra mı çekelim? Çek ya. Taze taze.
Evet arkadaşlar, bugünkü avımızın sonuna geldik. Çok güzel, heyecanlı bir av yaptık. Ee, yakalamış olduğumuz balıkları temizleyeceğiz. Tabii bir yandan da arkadaşlar acıktı. <laughs> Ahmet kardeşim afiyet olsun. Arkadaşlar çok güzel bir heyecanlı av oldu. Sizler de işte görüntülerde gördünüz. Avımızın sonuna geldik. Şu anda nereye gidiyor diyorsunuz? Aşağıya iniyorum. Kim varmış burada bir bakalım. Oo. <laughs> Komutanım kolay gelsin.
Mücadele. Sağ olasın.
Abi balığı yakaladık, bak temizliyor komutanımız böyle.
Bizde şöyle bir şey var.
Evet.
Balığı az yakalanı çorba ısmarla diyoruz. Çok yakalayana da top temizle diyoruz.
Süper.
<laughs>
Orta kalan da benim gibi gibi.
Aynen aynen, bak arkadaş yukarıda bisküvi yiyor.
Abi balığın bak temizlemesini, pişirmesini, her şeyini seviyorum.
Aynen.
Ha, bugün de yakalamadın senin komutanım.
Bu arada bugün yakalamada zaten zirve yaptık.
Aynen.
Ama sağ olsun Emin'in havuzu değil, artık burası komutanın havuzu.
Emin duydun mu kardeşim?
Emin, bu sana gelsin.
Bu laflar <laughs> bu sana gelsin diyor bak birader.
<laughs>
Birader artık var ya bir şey söylemiyor. Senin havuz elden gitti, orayı bir kere bir unut.
Bak ta ki ne zaman beş tane tutarsan senin olur yine havuz.
Bak beş tane yakalaman lazım.
Oh, oh,
Dal dalga da geliyor bu arada.
harika.
Alttan alttan vuruyor dalga. Aynen. Şu anda e, Kurban Bayramı'nda sıraya girmiş gibi. Balıklar sıraya giriyor. Mehmet komutanın elinden bu işi güzel yapıyor, temizliyor. Aynen.
Aha.
Komutanım dalga da götürmesin seni.
Güzel çıkar.
<laughs>
Altı suyunda balık yok, yavru balık yok.
Aynen, aynen.
Evet arkadaşlar. Hakikaten ooo.
Oh.
Ciddi bir şey var balığın içerisinde.
Vallahi dal.
Talaş diyoruz, pislik var.
Aynen, aynen.
Böylece böylece iade birkaç balık sebeplensin.
Kesinlikle zaten balıklar onu da seviyor.
Her tarafı kan etsin.
<laughs> Bir şey söyleyeyim aslında balık şimdi yakalanır ha. Balık gelir bu kokuya.
Kesinlikle.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte balıkları temizliyoruz. Yani hem yakalıyoruz hem temizliyoruz. Ee, burada niye temizliyoruz diye soracak olursanız da tuzlu suda temizledikten sonra balıkları bir daha tatlı suyu vurmuyoruz arkadaşlar. Yani bu işin esprisi bu. Denizde temizledikten sonra tatlı suyla yıkamıyoruz. Direkt tavayla buluşturuyoruz, ızgarayla buluşturuyoruz. Ee, hem şunu da söyleyeyim. Hangi balık olursa olsun tatlı su dedikte, değdikten sonra balığın eti yumuşama yapıyor. Ama tuzlu suda yıkadığımız zaman, temizlediğimiz zaman balığın eti sıkılaşıyor yani. Şeyini kaybetmiyor, özelliğini kaybetmiyor. Tuzlu suda ne kadar yıkarsak yıkayalım balık özelliğini kaybetmiyor.
Vay be. Eline, eline sağlık.
Sıradaki.
Hemen veriyorum abi.
Abi bu kadar niye tuttunuz ya? Temizle temizle bitmiyor ya. Allah Allah.
Dedim o kadar.
Vallahi <laughs> görüyorum arkadaşlar.
Hep suçlu. Hep suçlu bak. Bu, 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 bu makineyi o icat etti şu pipeti.
Ha, arkadaşlar biz balıkları bu arada şunla tuttuk. Onu da göstereyim. Bu gördüğünüz arkadaş işte bu pipetleri bize tanıştıran kişi, tamam mı? Kendisi Ahmet.
Bir, biraz da ruj makyaj yaptı.
<laughs> Yani ee, ruj makyaj işine de girdik. Yakında manikür, pedikür <laughs> hepsi olacak inşallah. Abi işte görüyorsunuz bak. Pipet. Bugünkü yaptığımız balıkları bununla yakaladık. Olay bu işte ya.
Bak, e, o pipetler emine gelecek. Ha, bana laf vuruyorlardı laf.
<laughs> Vay. Emin duydun birader, bak bak bak. Bak bu pipet var ya, bu pipet. Bu pipet diyor Emine gelsin diyor. Haberin olsun birader.
Oo.
Vay bak Mehmet komutan da orada. Uuu.
Bak bak.
<laughs>
Balığın karnından çıkanlara bak.
Oha o ne abi?
Şey balığı mı acaba?
Balık.
Gümüş balığı mı?
Bir dakika dur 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 ona bir bakalım abi.
Bak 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 bak.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Balıkların karnından çıkan bu.
Öcünüzü aldım. Rahat olun.
Abi neymiş o? Dur bakayım bir neymiş o?
Gümüş balığı mı acaba? Bak. Sardalya mı?
Sardalya gibi.
Wow, iki tane.
Gup. Abi şey guppes o ya.
Kubbes mi?
Guppes guppes.
İade diyor.
Aynen. Aynen. Emin kardeşim gördüğün işte bak. <laughs> Meydan boş. Konuştular böyle. Anladın mı?
Ama biz komutanımla yan yana geldin her zaman konuşuyoruz.
<laughs>
Bu kanıtlanmış bir şey artık. Hele bugün daha net anladım.
Birader bak görüyorsun değil mi? Kafana bareti iyiyse bir, bir dahaki gelişine baretsiz gelme. Taş yağıyor taş, bildiğin gibi değil.
Çelik başı taksa fayda etmez bugün. Çelik başı.
Nasıl nasıl bir daha söyle, duyamadı komutanım.
Bugün çelik başı ta taksa fayda etmez.
Oho. <laughs>
Eminim sevildiğin için konuşmuyorsun.
Abi tabi ya, biz burada espri yapıyoruz. Emin kardeşim burada sana da selam olsun. Arkadaşlar işte biz gördüğünüz gibi bu muhteşem manzarada bu şekilde güzel bir günü daha sonlandırıyoruz.
Oo.
Komutanım bu arada dalgalarla mücadele veriyor. Bir yandan balık yakalıyor, bir yandan dalgalarla mücadele veriyor. Eline sağlık diyoruz. Ne diyelim arkadaşlar?
Anlatmaya gerek yok, görüyorsun.
Ha, anlatmaya gerek yok. Manzara ortada. Şöyle görüyorsunuz.
Yok mu başka ya?
Var var.
Sıradaki.
Olmaz olur mu ya? Sen işte bak. Ha.
Sıradaki.
Aynen. Bu sağ aslında biraz küçük ama olsun.
Olsun.
Yani limitler altı değil. Limit üstü de aynı şekilde. Arkadaşlar dediğimiz gibi işte biz bu muhteşem manzarada böyle güzel bir günü daha sonlandırıyoruz. Sizlerden ricam kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani bu kanala abone olmak size herhangi bir mükellefiyet getirmiyor. Eğer ki bu tarz videoların tekrardan gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olunuz. Beğendiyseniz beğendi tuşlarını tıklayınız. Beğenmediyseniz de beğenmedi tuşlarını tıklayınız.
Bundan sonraki gelecek olan videolarımızdaki önerilerinizi de yorumlarınızda dile getirirseniz bizleri çok memnun edersiniz. Ne diyelim? Kanala abone olun diyoruz. Allah'a emanet olun diyoruz. Hadi kalın sağlıcakla diyoruz. Allah'a ısmarladık. Abi neymiş lan bu ya? Askerde bile böyle eğitim yapmadık biz ya. <laughs> Abi balıklara bak ya.
Yerdekilere de bak.
Aa bak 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 bak. Süper ya. Olay bu. Bugün aksiyona doyduk ya. Kesinlikle aksiyona doyduk. Olay bu. Aksiyona doyduk.